Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişliği kapsamındaki aldığı görevler şu şekildedir. Bu bilgilere bakılarak Mustafa Kemal'e bu görevlerin verilmesinin amacının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Bakalım. Bölgede iç güvenliği sağlanması ve güvenliği bozan olayların ortaya çıkış sebeplerinin araştırılması, bölgedeki silah ve cephanenin toplatılarak muhafaza altına alınması, bölgede yer aldığı iddia edilen Türk direniş kuvvetlerinin dağıtılması diyor. Halkı milli mücadeleye teşvik etmek tabii ki değil arkadaşlar. Böyle olsaydı silahlar toplatılmazdı. Anadolu'da milli bir hükümet kurmak tabii ki buna ulaşılamaz. Merkezi otoriteyi sağlamak demiş. Yeni bir anayasa hazırlamak. Burada arkadaşlar tabii ki merkezi otoriteyi sağlamak. Ancak buradan anlamamız gereken şey İstanbul hükümetinin istediği şekilde merkezi otoriteyi sağlamak. Çünkü İstanbul hükümeti e, işgallere karşı direniş göstermeyin diyordu. Bu yüzden de Mustafa Kemal'i oradaki işgal, oradaki direnişi sakinleştirmek için göndermişti bölgeye. Cevabımız o yüzden Ceyhan olacak. Amasya Genelgesi'nde milli mücadelenin amaç ve yöntemi de belirlenmiştir diyen bir tarihçinin bu görüşünü aşağıdaki seçeneklerden hangisi desteklemekte diyor. Doğu illeri adına on Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Hayır. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Burada e, nedenini aslında milli mücadelenin nedeni verilmiş ama amaç ve yöntem belirtilmemiş. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Anadolu'nun her yönden en güvenilir yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanması. Bu da değil arkadaşlar. Burada cevabımız C olacak. Milletin bağımsızlığını, amaç ne? Bağımsızlığı sağlamak. Milletin e, nasıl yapacağız bu e, bağımsızlığı? Milletin azmi ve kararı sayesinde. O yüzden cevabımız C şıkkı. Mustafa Kemal Paşa İstanbul hükümetine yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan gönderdiği raporunda Türklerin yabancı yönetimine tahammülünün olmadığını ve Yunanların İzmir'i işgali e, haklarının olmadığını bildirmiştir. Buna göre Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisine karşı çıktığı söylenebilir? Ulusal bağımsızlığı zaten kendisi istiyor. Ulusal egemenliği yine Mustafa Kemal savunuyor. Ancak mande ve himayeyi, yani başka bir devletin himayesi altına, egemenliği altına girmeye karşı çıktığını Mustafa Kemal'in söyleyebiliriz. Görselde Erzurum Kongresi'nin açılışı ile ilgili bir gazete haberi verilmiştir. E, bu gazetedeki tüm haberler incelendiğinde hangi yargıya ulaşılabilir diyor. Bakalım. Erzurum'da milli bir kongre dün açıldı. Başkanlığa seçilen Mustafa Kemal Paşa vatanın kurtuluşu yolunda millet bütün engelleri kıracak, süpürecek dedi. Yanda da damat Ferit İngilizlere seçimleri önleyin dedi. Yüksek e, Komiser Amiral Calthorpe'u gizlice ziyaret eden Osmanlı Başbakanı Mustafa Kemal Paşa ve Erzurum Sivas kongreleri hakkında ihbarlarda bulundu demiş. İstanbul Hükümeti milli mücadeleye karşı olduğunu burada görebiliyoruz. Çünkü engelleyin demiş İngilizlere. Mücadele için yapılan faaliyetler basın yoluyla halka duyurulmuştur. E, gazetede yer almış. Mustafa Kemal mücadelenin engellenemeyeceğini vurgulamış. Aynı şekilde burada da e, Kurtuluş yolunda millet bütün, engel, bütün engelleri kıracak diye bahsedişinden anlayabiliyoruz. O yüzden bir, iki ve üçü kapsayan D şıkkımız cevap olacak.
Mustafa Kemal Havza'da bulunduğu süre içinde çok hassas bir denge politikası izlemek zorunda kalmıştır. Bir yandan işgallere karşı halkı bilinçlendirmeye ve milli direnişi örgütlemeye çalışırken diğer yandan da itilaf devletlerine yeni müdahale bahaneleri vermemeye özen göstermiştir. Bu amaçla yayımladığı genelgede işgallerin protesto edilmesini, her yerde mitingler düzenlenmesini ve itilaf devletlerine telgraflar çekilmesi istemiştir. Ancak tüm bu faaliyetler sırasında özellikle protesto gösterilerinde kesinlikle azınlıklara karşı düşmanca tavır sergilenmemesi gerektiğinin altını çizmiştir diyor. Altı çizili olan cümlede Mustafa Kemal'in bu uyarısının sebebi olan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'ydı. Çünkü diyordu ki e, İtilaf devletleri herhangi bir yerde karışıklık çıkarsa karışıklık çıkan yeri işgal edebilir hakka sahip olmuştu Mondros Ateşkes Antlaşması'yla beraber. Cevabımız o yüzden B şıkkı. Görselde Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'daki durumu İstanbul hükümetine bildirdiği telgraf verilmiştir. Mustafa Kemal'in yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'a gönderdiği Samsun raporunda hangisine değinilmemiştir? Bakalım. Halk bağımsızlık ve milli hakimiyet uğrunda kararlıdır. Kararlı. Bölgede Türk nüfus Rumlardan fazla demiş. Azınlık faaliyetleri huzursuzluk yaratmakta. İngilizlerin Rumlar tehlikede iddiası asılsız. Türk halkı hükümete bağlı ancak çaresizlik nedeniyle kendi haklarını savunmaktalar. Türklerin Hristiyanları katlettiği iddiaları gerçek dışı. Aksine Rum çeteleri Türk köylerine saldırmakta. Asayişin sağlanması için güçlü bir idare gerekli diyor. Milli direniş ve vatanın bağımsızlığı için önlemler alınmalıdır. Vatanı koruma konusunda azimli olduğundan değinilmiş zaten. Burada kararlıdır diyor ilk maddede. Rum çetelerin bölgedeki Türklere yönelik saldırılar düzenlediğine burada beşinci maddede bahsetmiş. İstanbul hükümetinin milli mücadeleye destek verdiğiyle alakalı bir e, madde yok. Burada Mustafa Kemal İstanbul hükümetinden destek istiyor. E, İngilizlerin Rumların güvenlik sorunu yaşadığı iddiasının gerçeği yansıtmadığına burada yine aksine Rum çetelerin Türk köylerine saldırmakta e, maddesinden anlayabiliyoruz yanlış olduğunu. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Kinross Amasya'yı şu şekilde değerlendirmiştir. Amasya milli bir direniş için elverişli bir yerdi. İstanbul'un alınmasından sonra Veliaht Şehzade'nin burada eğitim görmesi gelenek haline gelmişti. Bu yüzden Amasya ayrıcalıklı önemini koruyor, adeta İstanbul'da ders verilmiş gibi bir duygu besliyordu. Amasya saf İslam geleneklerini olduğu gibi koruyabilmiş özgür bir şehirdi. Mustafa Kemal buranın geriye değil ileriye bakan bir yer olduğunu umuyordu, yanılmamıştı. Bu ifadelerden yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in Amasya ile ilgili bu düşüncelere sahip olduğunun bir göstergesi olduğu söylenebilir diyor. Ve Milli Mücadele Programı'nın Amasya'da belirlenmesi demiş. Bir süre sonra Amasya'nın Rumlar tarafından işgali tabii ki yanlış. Tüm Osmanlı Veliaht Şehzadelerin eğitim görmesi yanlış. Doğu Anadolu'ya yakın stratejik bir yer olması demiş. Tabii ki en başta Milli Mücadele Programı'nı e, burada belirleyişi bu tür düşüncelere biz düşüncelere onun da sahip olduğunu gösteriyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak.